Sağ kolu Önder Sav'dan inananları rencide edici sözler. Bir program için Ankara'nın Elmadağ ilçesine giden Önder Sav, ilçe belediye başkanını ziyaretinde yanlarına gelen ve CHP'li olan Mustafa amcanın hacca gitme arzusuyla dalga geçiyor.
Hacıya niyetlendim.
Heciye ne? Boş ver. Araplara para kaptırırsın.
Ne yani
Hacca niyetlendiğini söyleyen Mustafa Ünal'a çok alaycı bir üslupla boş ver, Araplara para kaptırma diyen Sav, bu üslubunu daha da çirkinleştirmekten geri durmuyor. Yaşının 80'e geldiğini, onun için hacca gitme niyetinde olduğunu kendine has üslubuyla Sav'a anlatmaya çalışan CHP'li Mustafa Dede, Önder Sav'dan hiç beklemediği bir cevap alıyor.
Hacıya niyetlendim.
Heciye ne? Boş ver. Araplara para kaptırırsın.
Ne yani? Yani yaşım 80'e gidiyor. Diyorum ki
Yani bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Ne yani? İşler böyle.
Sav'ın bu sözlerinin dil sürçmesi olmadığı ve bilinçli bir şekilde söylediği görüntüler incelendiğinde çok daha iyi anlaşılıyor. Efendimiz'e ve dini vecibelere diliyle saygısızlıkla yetinmeyen Sav, el kol hareketleri ve yüzü mimikleriyle de destekliyor.
Bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Partisinin 2 numaralı ismine hoş geldin demek için yaklaşan Mustafa Dede, Önder Sav'ın bu saygısızca tavrı sonrasında ne yapacağını bilmeden usulca oradan ayrılıyor. Mustafa Dede oradan ayrılıyor ama geriye CHP'nin tepe yöneticisi ve Baykal'ın sağ kolu olan Önder Sav'ın bu üslubu hafızalara kazınıyor.
Yaşım 80'e gidiyor. Diyorum ki
Yani bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Yani yaşım 80'e gidiyor. Diyorum ki
Yani bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Ne yani? İşler böyle.
Bu konuşma CHP Genel Sekreteri Önder Sav'la hacca gitmek isteyen yaşlı bir vatandaş arasında geçti.
Bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez.
Yer Ankara'nın Elmadağ ilçesi. Sav, hacca gitmek için yardım isteyen yaşlı adama işte böyle cevap verdi. Sav'ın hac ibadeti ve Hazreti Peygamber hakkında kullandığı ifadeler şaşkınlığa yol açtı.
Hacıya niyetlendim.
Heciye ne? Boş ver. Araplara para kaptırırsın.
Ne yani? Yani yaşım 80'e gidiyor. Diyorum ki
Yani bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Ne yani? İşler böyle.
İstanbul Bayram.